Yozgat Personel Eğitim Merkezi'ne hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Karaman Adliyesi'nden geldim. Ee, göreve yeni başladım. Adım Büşra Eski.
Kurumu birkaç kelimeyle tanıtacak olsanız nasıl tanıtırdınız? Nasıl değerlendiriyorsunuz ayrıca genel olarak?
Ee, ilk geldiğimde açıkçası gelmeden önce hiçbir fikrim yoktu. Daha Yozgat'a da ilk defa geldim. Ee, ama eğitim merkezi çok güzel. Ee, hiç bu şekilde karşılanacağımızı düşünmüyordum. Ee, çalışanlardan başlayarak e, eğitim merkezindeki herkes çok ilgili ve alakalı bir şekilde karşıladı bizi. Ee, hocalarımız olsun, çalışan hizmetliler olsun hepsi çok güler yüzlü. Ee, burada olan zaten sosyal aktivitelerden dolayı hiç dışarı çıkmaya bile gerek duymuyoruz. Ee, yedi yirmi dört burada hani vaktimizi dolu dolu geçirdik. Çok güzel geçiyor şu an. Aslında buraya o kadar çok alıştık ki şu an e, acaba iki haftayı geçiremeyiz, çok sıkılırız diye düşünüyorduk ama şu an hiç gitmeyi bile istemiyoruz. Çok alıştık eğitim merkezine.
Merhabalar. Hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Tanıtayım. Ben Ayşe Selek, Aydın Nazilli'den geliyorum, Nazilli'liyim. Bir aile mahkemesinde görev yapıyorum. Ee, Yozgat'a gelince e, aklımızda birazcık soru işaretleri vardı aslında. Hani ailemle bu konu hakkında da çok fazla görüştüm. Gidip gelmem arasında kaldım. İlk kez Yozgat'a geliyorum. Ama çok güzel bir tesis ve çok güzel personeller bizi karşıladı. Ee, burada çok güzel arkadaşlıklar edindik. Fa- ülkenin farklı yerlerinden e, çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Ee, tesis gerçekten o kadar güzel e, dizaynlanmış ki her ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Fitness salonundan yemekhanesine, yemekhaneden dersliklere, dersliklerden e, yatacak olduğumuz yerlere kadar gerçekten çok güzel bir sistemli çalışma olmuş. E, bizi hep güler yüzle karşıladılar, e, çok ilgilendiler. E, çok güzel eğitim e, süreci geçirdik. Aslında buradan e, ayrılacak olmamıza da bir yandan üzülüyoruz. Çünkü e, çok güzel arkadaşlıklar kurduk burada. E, Türkiye'nin farklı farklı yerlerinden de e, arkadaşlarımız oldu. E, aslında buradan gidecek olduğumuza gerçekten üzülüyoruz. E, on beş günlük bir eğitimdeydik biz burada. E, artık sonlarına yaklaştık. E, umarım tekrar e, farklı farklı eğitimlerde, farklı farklı yerlerde e, hep beraber buluşuruz. Yozgat şehir olarak da çok güzel. Gezdik. Önemli yerlerine gerek arkadaşlarımızla, gerek rehberlik eden kişilerle. Çok güzel zamanlar geçirdik burada. Yozgat'ı güzel bir şekilde hatırlayacağız. Tesis de gerçekten çok güzeldi. Yozgat'a gelecek olan arkadaşlar hiç tereddüt etmesin. Çünkü tesisten dışarı çıkmak bile istemiyorsunuz. Burada oyunlar oynuyoruz derslerimiz bittikten sonra. Hep beraber güzel vakitler geçiriyoruz.
Bize verdikleri bu hizmetler için herkese teşekkür ediyorum.
Malatyalı kursiyerimizle röportajımıza devam ediyoruz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kaan, Malatya'dan katılıyorum. Malatya Adliyesi'nde Müracaat Büro'da savcılıkta çalışıyorum.
Kurumu nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Kurum öncelikle e, gelmeden evvel bu kadar iyi olduğunu düşünmemiştim. Yozgat deyince de insanların aklına biraz şey oluşuyor. Hani acaba güzel midir, gezilecek yerlerine baktık önce ne yenir ne içilir şeklinde. Ama geldiğimde gerçekten kocaman bir kurum olduğunu gördüm ve güzeldi. Şu ana kadar da yaklaşık bir haftalık bir süreci aşmış bulunmaktayız. Bu süreçte arkadaşlar olsun yüz seksen tane personel varmış galiba yaklaşık. Hepsi de birbirinden farklı şehirlerden katıldı. Bu güzel bir tecrübe oldu aslında bizim için. Çünkü birçok kültürde, birçok farklı şehirden insanla tanışmak bence bizim için en güzel olanı oldu. Kurum için de kurum gerçekten çok güzel. Her şey yeni yapılmış. Her şey kullanım için çok uygun. Günlük temizleniyor ayrıca. Ben bile bu kadar beklemiyordum. Onun yanı sıra eğitimlerde eğitimler de gayet güzel. Gerçekten çok güzel bir deneyim.
Sizi tanıyabilir miyiz? Nereden geldiniz? Nasılsınız?
Ben Ankara Adliyesi'nden geldim. İsmim Ali Kemal.
Kurumu nasıl buldunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Genel bir değerlendirme alabilir miyiz?
Kurumun fiziki imkanlarından çok memnun kaldım. Gerçekten hani çok yeterli bir bina. Derslikleriyle olsun, uygulama derslikleriyle olsun. Eğitimcilerimizi de aynı şekilde çok beğendim. Bize hani bayağı katkıları oldu. altı yüz elli yedi yönetmeliği olsun, adliyede işte nasıl davranmamız gerektiği olsun, bunları öğrendik. Hafta sonu işte geziye gittik. Gezilerden de aynı şekilde çok memnun kaldım. Hem işte turu düzenleyenler konusunda hem de gezdiğimiz yerlerin seçimi konusunda çok memnun kaldım. Aynı şekilde yemekler, böyle toplu yerlerdeki yemekler genelde hani biliyorsunuz çok beğenilmez. Ama burada gerçekten hani dışarıdan yemek söyleme ihtiyacı hiçbir zaman duymadık. Onun dışında ben bilmediğim çok şey öğrendim burada. Hani gittiğimde gerçekten bir şeyler biliyor olarak gideceğim adliyeme. O yüzden hani gelecek arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bazen hani işte çalıştığımız adliyedeki arkadaşlarımız tarafından hani gitmene gerek yok çok da gibisinden şeylerle karşılaşabiliyoruz. Ama hani ben tam tersi gittiğim zaman kendisine eğitim çıkan arkadaşlarıma tavsiye edeceğim. Kesinlikle gitmen gerekiyor diye söyleyeceğim onlara.
yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde, e, Adalet Bakanlığı'nın eğitim daveti üzerine biz de buraya geldik.
Hoş geldiniz. Çok iyi yaptınız. Ee, peki genel olarak bir değerlendirme yapar mısınız? Memnun kaldınız mı kurumumuzdan?
Tabii ki. Şöyle söyleyeyim, e, ben ilk buraya, e, Yozgat'ı kazandığımı, yani eğitim olarak geleceğimi bildirdiğimde arkadaşlarıma, kalemdeki arkadaşlarıma ya da çevreme Yozgat mı ya başka yer mi çıkmadı dediler. Çok sıkılacağımı, e, söylediler ama ben kesinlikle sıkılmadım. Çünkü burada çok güzel aktiviteler var.
E, oyun alanları var, gezi turları var. Ben hatta cumartesi Kapadokya gezisine katıldım. Çok eğlenceli bir vakit geçirdim. Gerçekten turizm de çok bize e, nasıl diyeyim, güzel bir şekilde karşıladılar. Güzel bir şekilde ilgilendiler. Daha sonra Yozgat gezisi yaptılar. Yozgat'ta gerçekten gezilecek yerler var. Hani bir günde sığmadı. Biz gece vakti geldik, yemeğe yetiştik. Burası olarak da temizlik görevlileri aşırı derecede hani iyi insanlarlar, çok güzel odaları temizliyorlar. Yemek olarak çok kaliteli, lezzetli. Ee, sonra eğitim hocalarımız, yani hepsi birbirinden iyi, arkadaş canlısı. Gerçekten hani bir hoca değil de bir arkadaş dersi anlatıyor gibi etkinlikler düzenliyorlar. Bana çok şey kattı. Çünkü ben iki haftalık kâtip olarak buraya geldim ve birinci ayımı da burada bitiriyorum. Ee, ve çok eğlendim. Yani gerçekten iyi ki de çıkmış diyorum, iyi ki de geldim.